Batman'da Türkiye Gençlik Vakfı, Dicle Kalkınma Ajansı, Batman Belediyesi ve Batman Üniversitesi işbirliğiyle hayata geçirilen Batman İcathane Laboratuvarı, Photoshop kursuyla ilk eğitime başladı. Şehit Şenay Aybüke Yalçın Fen Lisesi öğrencileri Batman Üniversitesi'ni ziyaret etti. Batman Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü, Kasım ayı çalışmalarını basınla paylaştı. Türkiye Emekliler Derneği Batman Şube Başkanı Hüseyin Ekmen, Batman'daki banka şubelerinin A T M cihaz sayısını artırmasını istedi. Milli Eğitim Müdürü Mahmut Kurtaran, Balpınar Beldesi'nde yapımı tamamlanan Balpınar Çok Programlı Anadolu Lisesi ile Balpınar İlkokulu, Balpınar Ortaokulu, Segirkan Ortaokulu ve Zorköy İlkokulu'nu ziyaret etti. Kozluk Kaymakamı Ekrem Güngör Başkanlığı'nda oluşturulan Kozluk Konseyi kuruluş toplantısı gerçekleştirdi. Gercüş Kaymakamı Muhammed Öztaş, Kariyer Günleri programı kapsamında öğrencilerle bir araya geldi. Kozluk Kaymakamı Ekrem Güngör, esnaf ziyaretleri kapsamında ilçede faaliyet gösteren esnafı ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya geldi. Batman'da vatandaşlar P T T A T M'lerin sayısının artırılmasını istiyor. Diyaliz Teknikerleri Platformu Diyaliz Teknikerliği Bölümü adına çıkarılan yönetmeliğin sahada uygulanmadığı iddiasıyla haklarını arıyor. Batman Valisi ve Belediye Başkan Vekili Ekrem Canalp, ekmek üretim fabrikasını ziyaret etti.